Söylesene Elif. Bu karnındaki babası.
Maksut!
Geri.
O değil.
Yalan söylüyorsun değil mi? Ha? Bu korumak için yalan söylüyorsun öyle değil mi?
Yalan söylemiyorum. O değil.
Ya kim o zaman ha? Söyle bana kim o zaman? Kim dokundu benim Elif'ime?
Bak bunu aramızda halledeceğiz. Tamam mı? Bırak gitsinler.
Ya bana ne yapacağımı söyleme Kahraman Bey. Bana ne yapacağımı söyleme.
Tamam. Tamam. Eğer o silahı indirmezsen ağzından tek bir kelime alamazsın.
E o zaman. Ağzından tek kelime alamadan gebertirim seni de.
Maksut dur!
Elif, Elif uzak dur.
Onlar değil.
Elif, yalan söylüyorsun. Sen de bana yalan söylüyorsun Elif.
Yalan değil. Allah kahretsin seni, yalan değil. Onlar sadece bana yardım ediyor, hepsi bu.
Ya kim yaptı o zaman bunu sana? Söyle bana ha? Memleketten mi? Ya kim söyle? Söyle ki gideyim geberteyim onu da. Ya söyle bana adını söyle. Söyle ki gideyim öcünü alayım ondan seni. Madem o senin başlamadan hayatını bitirdi, ben de onun hayatını bitireyim Elif. Söyle ne olur söyle.
Polisi aradım, geliyorlar.
Geç lan geri. Geç. Gel buraya. Elif. Geri bas. Geç. Elif. Gel buraya. Geç böyle Kahraman Bey.
Tamam, sakin ol.
Geç. Ya geç.
Tamam.
Geri.
Bir delilik yapma, tamam.
Yürü. Hareket etme. Bas geri.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Elif. Elif. Hareket etmeyin. Elif. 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 Hareket etmeyin. Elif. Elif.
İyi misin? İyiyim, merak etme. Ben yine de bir su getireyim sana.
Ağrın var mı?
Yok. Müsaadenizle ben bir yüzümü yıkayayım. Yakalanır mı sizce Maksut?
Avukat her şeyi adım adım takip edecek. En kısa sürede bulurlar onu, merak etme. Onlar bulamazsa ben bulacağım zaten.
Bir de benim hamile olduğumu öğrenmiş. Yani biz bunu herkesten saklarken o nasıl öğrenmiş olabilir?
Bilmiyorum.
Gidip anneme söylerse ben mahvolurum. Ona bunu açıklayamam.
Böyle bir şey olmayacak. Tamam mı?
Pardon, ıhlamur demledim, içer misiniz?
Ben istemem, sağ ol.
Elif sen? Olur, alırım ben. Kahraman Bey, siz hiç iyi görünmüyorsunuz.
Yok bir şeyim, iyiyim.
Ben tanıyorum artık sizi. Gözleriniz dalgın dalgın bakıyor. Belli ki canınızı sıkan, içinizi kemiren bir şey var. Maksut yüzünden, öyle değil mi?
İşlerle ilgili. Önemli değil.
Yok. Yok, böyle bir şey değil. İlk defa ben sizi böyle gördüm. Bir dalgınlık, bir ağırlık var üzerinizde. Kızgın olsaydınız onu bilirdim. O farklı.
Nasıl farklı?
O biraz korkutucu. İnsan kaçacak yer arıyor.
Abartıyorsun bence.
Yok, abartmıyorum, gerçekten öyle. Başlarda ben de sizden korkuyordum ama sonra geçti, alıştım. Ukalalık olsun diye söylemiyorum. Ne olur yanlış anlamayın. Siz sinirlenince gözünüz hiçbir şey görmüyor. Ama çok iyi bir insansınız. Kimseye haksızlık etmiyorsunuz. Bütün o koca evin derdi sizin üstünüzde. Başı sıkışan herkes de size geliyor. Şimdi bir de ben çıktım. Bu kadar yükü taşımak çok zor.
Sor.
Ama anlatmak isterseniz dinlerim. Böyle şeyleri insan paylaştıkça hafifler yükü.
Çok karışık bir hikaye. Daha ben bile kim haklı, kim haksız karar veremedim. Kafanı şişirmeyeyim. Başka zaman başka şeyler anlatırım. Ama bende dert bitmez ha.
Ben de. Teşekkür ederim, eline sağlık. Afiyet olsun. Madem siz bir şey anlatmıyorsunuz, yine ben anlatayım.
Anlat tabii ki.
Benim böyle zamanlar için harika bir dert ortağım var Kahraman Bey.
Kimmiş o?
Beni üzen, canımı sıkan, böyle içimi kemiren bir şey olduğu zaman ben hep ona giderim.
Kimmiş o merak ettim.
Ben böyle zamanlarda hep güneşe sığınırım. Güneş doğunca karanlıklar aydınlanır Kahraman Bey. İnsan gece duyduğu korkulardan, endişelerden kurtulur gün doğunca. Gece çok zor gelen, gündüz daha bir kolay görünür göze. Ya da ne bileyim, daha bir cesaretli oluyor insan.
Her gecenin bir sabahı vardır.
Aynen öyle. Sizi üzen, canınızı sıkan, neyse bilmiyorum. Ama geçecek. Sadece biraz zaman.
İnşallah.
Lafa daldık, ıhlamuru unuttum. Hala sıcak, içmek ister misiniz?
Vallahi istemem dedim ama buram buram da koktu.
Alın bunu lütfen.
Yok yok gerek yok. Ben şimdi Emre'den söylerim.
Kahraman Bey lütfen alın siz bunu, ben alırım.
Yok yok gerek yok canım. Gerek yok gerçekten.
Kahraman Bey lütfen. <gasps> Ay! Ah!
Sorun değil, sorun değil.
Kahraman Bey yandınız mı?
Sorun değil. Soğuk, sıcak değildi zaten.
Ben hemen buz getiririm.
Çok sıcak değildi, gerek yok.
Neredeler?
Defne bir dakika.
Önemli değil.
Kahraman!
Defne?
Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok, ne olsun? Ne işin var senin burada?
Esas senin ne işin var burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Gecenin bu saatinde ne işin var senin bu kadınla?
Defne ne diyorsun sen? Her şeyi yanlış anlıyorsun.
Ben her şeyi doğru anladım. Ne çeviriyorsunuz siz? Sen kendini ne sanıyorsun? O benim kocam!
Yeter artık!
Ben bu kızı istemiyorum. Bu kızı da bebeği de istemiyorum. Vazgeçtim. İstemiyorum, gitsin. Nereye giderse gitsin.
Defne yeter artık, sus, beni delirtme!
Ne bakıyorsun? Gitsene, istemiyorum diyorum seni. Git! Defol!
Dur, dur, dur Elif, dur. Biz eve gidiyoruz.
Kahraman.
Sen de kafanı toplamadan sakın yanıma gelme. Yürü.
Kahraman. Eğer onunla gidersen bir daha benim yüzümü göremezsin.
Elif. Hadi. Daha iyi misin?
İyiyim.
Defne adına senden özür dilerim. Zor günler geçiriyor. Biraz sakinleşsin, konuşacağım onunla.
Hiç gerek yok inanın. Yormayın siz de kendinizi.
Yaptığı affedilir bir şey değildi.
Kahraman Bey. Peki ne olacak şimdi? Yani Kerem Bey de öğrendi benim hamile olduğumu. Ya söylerse evden birine?
Merak etme. Beni dinler o, ağzı sıkıdır. Kimseye bir şey söylemez.
Kahraman Bey, ben bu gece için çok özür dilerim. Bahçede korkunç şeyler olabilirdi. Hepsi de benim yüzümden. Başınıza dert açıyorum hep. Karnımdaki bebeğinizi, yeğeninizi istemeden tehlikeye attım ben.
Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun sen?
Anlamadım.
Elif, seni tehlikeye atan biziz. Senden delice bir şey istedik. Bebeğimizi taşımanı istedik. Seni tehlikeye atan baban seni bir gün bile olsun korumamış. Seni tehlikeye atan o Maksut denilen herif seni sevmeyi korkutmak zannetmiş. Ve sen bütün bunlara rağmen dimdik ayakta duruyorsun. Hepimizi kendinden önde tutabiliyorsun. Bu gücü nereden buluyorsun?
Bilmem. Belki de karnımdaki bebekten alıyorumdur bu gece. Sizin bebeğinizden. Olamaz mı?
Hadi git yat. Biraz dinlen. Zor bir gündü.
Siz?
Güneşin doğuşunu bekleyeceğim.
İyi geceler.